Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı kent genelinde gürültü kirliliği yaratarak vatandaşların yaşam kalitesini düşüren işletme, eğlence merkezi gibi mekanlara yönelik iki bin yirmi iki yılında yaptığı denetimlerde kurallara uymayan üç yüz yirmi yedi işletmeye yasal işlem uyguladı. Zabıta ekipleri şikayetler üzerine, inşaatlarda şikayetler üzerine yaptıkları denetimlerde altmış altı inşaat firmasına gürültü konusunda belirtilen kurallara uymadıkları gerekçesiyle yasal işlem uygulayarak faaliyetlerini durdurdu. Hastane, market, iş merkezi, otel gibi iş yerlerinde havalandırma sistemi ve klimaların yaydığı gürültü nedeniyle dört iş yerine yasal işlem uygulandı. Aşırı ses ve gürültü kirliliği oluşturarak müzik yayını yapan kırk sekiz eğlence mekanının denetimlerinde ise yirmi yedi mekan hakkında yasal işlem yapıldı.
Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı ekiplerimiz diğer yaptıkları rutin işlerden en önemlilerinden bir tanesi bu çevresel gürültünün değerlendirmesi ilgili denetim işlemleri bulunmaktadır. Yönetmelikte belirtilen değerlerin üzerine çıkan işletmelerle ilgili gerek rutin denetimlerimiz gerekse şikayete bağlı denetimlerimiz bulunmaktadır. Gerekli ses izolasyon işlemlerini ve sistemlerini kurmaları için süreler veriyoruz. Bu süre sonunda tekrar ölçümler yaptığımızda belirtilen değerlere ulaştıkları gözlemlendiğinde sorunu çözmüş oluyoruz. Ulaşmadıklarında tekrar süre verip tekrar ulaşmadıklarında ise cezai müeyyideler uyguluyoruz.
Denetimlerde kurallara uymayan işletme ve inşaat firmalarına toplam üç yüz kırk üç bin üç yüz on altı Türk Lirası para cezası verildi. Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı ekipleri işletmelerin neden olduğu mekanik gürültüler ve inşaat şantiyelerinde gürültü oluşturan çalışmalara yönelik müsaade edilen ses ve zaman sınırlarına yönelik denetimlerini sürdürüyor.
Gürültü kaynağını tespit ettikten sonra yüz elli üç ihbar hattına bilgi verdiklerinde en kısa süre içerisinde ekiplerimiz giderek yasal işlemleri yaparak gerekirse anında sesi kıstırarak, kapatarak sorunu çözmeye çalışıyoruz. Bizim amacımız dediğimiz gibi ceza yazmak değil, kentin sükununu, huzurunu, sükunetini korumak.